Arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşımla beraber video çekiyorum. İkincisi. O zaman çok vakit kaybetmeden maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Biz yine orta harita falan böyle pusucu yerler olduğu için yine pusucu karakterler aldık. Öleceğim birazdan. Edgar. Arkadaşım ölecek mi? Ben de ölecektim. Adı Doruk bu arada. İsminden gördüğünüz gibi de. Çok güzel bir şekilde aldık. Piper. Piper'a ben öldüm. Arkadaşım hala hayatta. Oo, bayağı büyük var. on dört. on dört yük bayağı. Ve maçımızı birinci olarak tamamlıyoruz. Hemen like'ımızı atalım diyecektim. Atamıyoruz. Bari kulübe yayınlayalım. Atmaya çalışalım tekrardan. Olmadı. Aa, otuz beş bin altı ne okuyamadım. Aa, otuz beş bin altı yüz kupa olduk. Evet. Ödülümüz çok iyiymiş bu arada. bin altın. Şu elli kredi hiç güzel değil. Bir iki yüz olsa falan güzel olurdu da elli çok az. otuz altı bin kupa oluyorum videosu da çekeceğim bu arada. Efsanevi veriyor. O zaman bir sonraki maçımıza geçelim. Arkadaşlar, e, arkadaşım oyundan çıkacakmış. Maça girmeden önce hep biz yaz-, yazışıyorduk kulüpten. E, çıkacakmış galiba. E, tekrar sorup geliyorum. Tamam arkadaşlar, bir tur e, biz kendimiz oynayacağız. E, çift oynayalım bence. O zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar botlar geldi galiba maçımıza. Hemen kutumuzu kıralım.
Arkadaşlar botlarla olduğu için ben bu maçı saymıyorum. Direkt videoyu kapatacağım. Sıkıcı olmasın diye. Ha, zaten iki takım kaldı. Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, e, maçımız bitti. Surge tekrar oynaya basıyor. Biz de basalım bari. Uzun süredir video atmıyordum. Oo, ustalara çıkmış birisi var. Hemen kestik. <clears throat> Colette. <clears throat> Colette konuşamadım. Bir tane bo var şurada. Hemen şöyle geçelim diyecektim. Gray bizi gördü. O Gray ustalara çıkmış Gray'de. Surge de bayağı iyi oynuyor. Ustalara çıkmış Gray öldü. Ha. Şaşırttım. <clears throat> Buradan geçebilir miyim? Geçemem tabii ki de. Surge. Surge. Surge kaç sen o yükleri al. Tamam. Ben kapatıyorum hem sonra hemen gel. Arkadaşlar kapatmaya gerek yokmuş ama biz yine de kapattık diyecektim. Maçımızı kaybettik. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.